MÜSLÜM GÜRSES kimdir? Müzisyen, şarkıcı. Gerçek adı Müslüm Akbaş'tır. Hayranları tarafından Müslüm Baba olarak anılmaktadır. Arabesk müziğin en başarılı isimlerinden biri olarak kabul edilen Gürses, özellikle 90'lı yıllarda bir fenomen haline gelmiş, konserlerinde jiletle kendisine zarar veren fanatik hayranları nedeniyle büyük tartışma konusu olmuştur. İlerleyen yıllarda müzikal kimliği değişmiş, farklı türlerde eserler ortaya koymuş olan sanatçı, Teoman'ın Paramparça ve Tarkan'ın İkimizin Yerine adlı şarkısını, Nilüfer'in Olmadı Yar isimli şarkısını ve Sezen Aksu şarkılarını da seslendirmiş, ünlü yazar Murathan Mungan'ın sözlerini yazdığı ve tamamı yabancı şarkıların coverlarından oluşan "Aşk Tesadüfleri Sever" isimli albümü çıkarmıştır. 7 Mayıs 1953'te Urfa'nın Halfeti ilçesinin Fıstıközü köyünde dünyaya geldi. Babası Mehmet Akbaş, annesi Emine Akbaş'tı. Zeyno ve Ahmet isimlerinde iki